Bataklık dediğini hatırlattı. Orta Doğu'ya bataklık demek ırkçılıktır dedi.
CHP'nin genel müdürü son zamanlarda çok sık olarak Orta Doğu'dan bataklık diye bahsediyor. İşte bu tarih bilmezliktir. Bu apaçık cehalettir. Bütün bunların ötesinde Orta Doğu'ya milyonlarca insanın yaşadığı, milyonlarca insanın vatanlarının olduğu bir bölgeye bataklık demek ırkçılıktır, ayrımcılıktır. Bilinç altındaki faşizmin ortaya çıkmasıdır. Zannedersiniz ki CHP'nin genel müdürü Paris'te, Londra'da doğdu. Orada büyüdü, orada yetişti. Tunceli'de doğacak, orada büyüyecek, oranın kültürünü taşıyacaksın, sonra çıkıp Orta Doğu'ya bataklık diyeceksin. Bu hem ırkçılıktır, hem de aslını, özünü, kendi öz kimliğini inkardır.
Oysa Başbakan ortalığı savaş alanına çevirmeyi planlayan ırkçı emperyalistlerin projesi olan Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olduğunu açıklamıştı. Bu çelişki de dikkat çekti.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz.
Erdoğan konuşmasında Haçlı Birliği'ni de eleştirdi.
Kudüs'e yönelik Haçlı seferlerinin durdurulmasında Selçuklular ön safta yer aldılar. Kabilelere ayrılmış ve birbiriyle sürekli savaşan farklı kesimlerin bir arada tutulmasında, güç birliği yapmasında Selçuklular etkin oldular. Selahaddin Eyyubi komutasında Kudüs'ün yeniden fethedilmesinde Kürt ve Arap kardeşlerimizle birlikte Türkler en ön safta oldular.
Oysa geçtiğimiz yıllarda yine aynı başbakan Haçlı Birliği'ni bu sözlerle övmüştü.
Doğu ile Batı'yı, Müslümanlarla Hristiyanları ayrıştıran en büyük çatışmaların Haçlı seferleri olduğu iddia edildi. Haçlı seferleri aynı zamanda tüm bu tarafların birbirini tanıdığı, birbiriyle iletişime geçtiği, birbiriyle ittifaklar kurduğu, en önemlisi de çok yoğun bir şekilde bilim ve sanat noktasında alışverişte bulunduğu dönemlerdir.
Bu iki farklı açıklama bir başbakan fakat iki farklı Erdoğan olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Başbakanın bu çelişkili açıklamaları ilk değil. Geçmişte de sık sık aynı durumla karşılaşıldı.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu grup toplantısında Başbakan Erdoğan'ın Orta Doğu'yu bataklığa çevirdiğiniz tepkisine cevap verdi. Gündeminde Musul krizi ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri de vardı. Kimin neden Cumhurbaşkanı olamayacağını ise o maddeyle sıraladı.
Türkiye'yi Orta Doğu bataklığına sürüklemeyin dedik. Bugün bu diktatör bozuntusu demiş ki Orta Doğu bataklık değil demiş. Sen orayı bataklığa çevirdin. Biz onu anlatıyoruz. Musul'da konsolosluk görevlilerimiz rehin. Efendim bunları serbest bırakacaklar. Elbette serbest bırakacaklar. Bir kahramanlık hikayesi yaratmak istiyorlar. Sen kim, kahraman kim? Hani sen vizyonun vardı senin. Buyurun senin vizyonun. Buyurun. Nasıl kurtaracaksın bakalım. Size şimdi 10 madde halinde kimin Cumhurbaşkanı adayı olamayacağını sıralıyorum. Madde 1. Kuvvetler ayrılığı ilkesine inanmayan kişinin Cumhurbaşkanı adayı olmaması lazım. Madde 2. Vatandaşına tokat atan, vatandaşları benden sizden diye ayıran kişinin Cumhurbaşkanı adayı olmaması lazım. 3. Kin ve öfkeyi politik dil haline getiren kişiden Cumhurbaşkanı adayı olmaması lazım. 4. Hukukun üstünlüğüne inanmayan, adalet duygusu gelişmemiş birisi Cumhurbaşkanı adayı olamaz. 6. Yalan söyleyen, ahlaki değerleri yüksek olmayan kişiden Cumhurbaşkanı adayı olmaz. 7. madde. Dünyada saygınlığı olmayan ve sürekli saygınlık yitiren birisi Cumhurbaşkanı adayı olamaz. Ve 10. madde, geçmişi şaibeli olmayacak.
MHP Genel Başkanı Devlet